Bir gün bir adam, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve sordu. Ey Allah'ın elçisi, Allah'a iman eden hiçbir kimse cehennemde kalmayacak mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, kalacak. Ama o cehennemden en son çıkan kişi olacak. Bu kişi cehennemin en derin ve en karanlık yerindedir. Azap içindeyken tüm kalbiyle şöyle haykırır. Ey rahmeti sonsuz olan Allah'ım! Ya Hannan, Ya Mennan! Bu feryat o kadar içten, o kadar yakıcıdır ki Cebrail aleyhisselam bu sesi duyar. Ve büyük bir hayretle arş-ı âlâya yönelir, secdeye kapanır. Ya Rabbi, cehennemin en dibinden gelen bir ses duydum dedi. Ya Hannan, Ya Mennan diye yalvarıyordu. Bu ses beni çok etkiledi. Yüce Allah buyurur. Ey Cebrail, cehennemin bekçisi Malik'e git ve ona söyle, o feryat eden kulumu cehennemden çıkarın. Cebrail aleyhisselam hemen Malik'in yanına gider. Ancak Malik o kişiyi bulamaz. Çünkü cehennem öyle bir alevle patlamaktadır ki ne taşı demirden ne demiri insandan ayırt edebilmektedir. Cebrail aleyhisselam tekrar Allah Teala'nın huzuruna döner. Secde eder. Allah Teala buyurur. Ey Cebrail! Kulumu neden getirmedin? Cebrail aleyhisselam der ki, Ey Rabbim! Malik dedi ki, cehennem öylesine kaynıyor ve çatırdıyor ki, orada hiçbir şeyi birbirinden ayırt etmek mümkün değil. Bunun üzerine Allah Teala şöyle buyurur. O kulum cehennemin şu kadar derinliğinde, şu köşede başı ayaklarına bağlanmış halde bulunuyor. Malik'e haber ver. Malik bu tarifle cehenneme tekrar girer ve gerçekten adamı bulur. Başı öne eğilmiş, ayaklarına saçlarıyla bağlanmış, elleri boynunda zincirli, üzerinde yılanlar ve akrepler doludur. Malik onu tutup büyük bir güçle çeker. Zincirler kopar, ateşten çıkarır. Hayat suyuna sokar. Sonra Cebrail aleyhisselama teslim eder. Cebrail aleyhisselam adamı perçeminden tutar ve Rahman'ın arşına kadar götürür. Yolda karşılarına çıkan melekler bu günahkar kulun haline bakmak bile istemez. Sonunda kul arşın önüne getirilir. Allah Teala buyurur. Ey kulum! Seni güzel bir şekilde yaratmadım mı? Sana peygamber göndermedim mi? O peygamber sana kitabımı okumadı mı? Sana iyiliği emretmedi mi? Kul cevap verir. Evet Rabbim, hepsi doğru. Allah Teala tekrar sorar. Peki o zaman neden günah işledin? Kul der ki, Rabbim nefsime zulmettim.
Senelerce cehennemde azap çektim. Ama sana olan ümidimi asla kaybetmedim. Sana ya Hannan, ya Mennan diyerek yalvardım. Ve sen de beni bu ateşten çıkardın. Merhametinle bana kurtuluş verdin. Ve işte o an, Yüce Allah meleklere şöyle buyurur. Ey meleklerim, şahit olun. Bu kulumu bağışladım. Rabbimizin rahmeti o kadar büyüktür ki, umut kesilmedikçe cehennemden bile kurtuluş vardır.